Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben SQUEX. Ee, şimdi hiç fazla uzatmayacağım lafı. Ee, Ozan SQUEX yani Junior SQUEX benim çırağım. Geçenlerde de birebir atmıştı. Doktor Savaş denilen bir nev türem orospu evladıyla tanımayız etmeyiz amına kodumun evladı beş part yemişti benim çırağımdan. beş part yiyip bayılmıştı amına kodumun evladı WhatsApp artı Discord'da. Ee, bu amına kodumun evladı aslında benim çırağımmış. Yani şöyle, bu benim çırağımın çırağı torunummuş kardeşim benim. Ben bunun farkına vardım. Bu amına kodumun evladının ne olması yetmezmiş gibi bir de benim çırağımın çırağıymış bu. Şimdi burada bu ekranda bir video görüyorsunuz. Bu benim çırağım Miran Squex'in telefondan alınan bir video. Onun sohbetinden bir video. Şimdi gördüğünüz gibi burada itler köpekler gibi e, itiraf ediyor. Sen bana J iki için ayar vermiştin. Efendime söyleyeyim P C'de Equalizer'a Pod'a falan fazladan plan eklememin falan işte bilmem ne bilmem ne bir şeyler bir şeyler öğrenmiş. Bir şeyler bir şeyler söylemiş. Benim çırağım buna taktikler vermiş. Basarı vermiş. Ondan sonra Nur diye bir karı var ortada. Nur denilen karıdan itler köpekler gibi Nur denilen karının bilgilerini istemiş. Bulamıyormuş amına kodumun evladı. Benim çırağımdan istemiş kızın bilgilerini. Ee, ondan sonra burada gördüğünüz gibi kabul ediyor numarasıyla kanıtlı bir şekilde. Ayrıca bir videoda onları da göstereceğim. Şimdi gelelim. Ee, bu bahsedilen Nur denilen kızın ifşalarını attığının kanıtı. Burada itler köpekler gibi atsana kanka, bana kafa tutarsa eğer senin arkandan sallarsa hallederiz diyor burada benim çırağıma. Burada ben Miran SQUEX çırağıma diyorum ki bu orospunun evladı inkar eder, bana bunu yedek telefondan video alıp numarasını göster, numarasının görüneceği şekilde kanıtlı bir şekilde atlıyorum. Ve burada aynı sohbeti gösterip şimdi sohbetine üstüne tıklayıp numarasıyla kanıtlı olduğunu gösterecek. Yani demek istediğim şey şu arkadaşlar, bu amına kodumun evladı, bu amına kodumun çocuğu, benim çırağımın çırağı, bu benim torunum bir orospu evladıdır. Bu ama göte sike sürülecek bir orospu evladı değildir aslan kardeşim benim. Bu benim çırağımın çırağı bir amına kodumun evladıdır. İtler köpekler gibi benim çırağımdan ayar dilenmiş. İtler köpekler gibi benim çırağımdan bir kızın bilgilerini dilenmiş. İtler köpekler gibi benim çırağımdan bir kızın ifşalarını dilenmiş bir amına koyduğumun evladıdır kardeşim benim. Daha da siklemeyin bu orospu evladını. Bu benim çırağımdır, bu benim öz ve öz oğlumdur. Benim çırağımdan doğrusu basayır almış bir yetme orospu evladıdır kardeşim benim. Dediğim gibi daha siklemeyin, Allah'a emanet göte mukayyet.